Merhaba arkadaşlar. Bugün Gölyazı'ya gidiyoruz. Size bugün oraları göstereceğim. Doğal, doğal güzellikleri göreceksiniz. Motor eşliğinde.
Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. Uh, to the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, uh, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip a switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. Uh, they deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Uh, even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. Uh, that's why I say, fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay. Take the worst thoughts saying, turn them to a game. Take the best thoughts saying, put them on display. On repeat in your brain till you're feeling no more pain. Uh. Never slow yourself down, you can do some more. Push past all the pain and you'll find a door. Open it up and finally explore everything that you thought you could never do before. Uh, and even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 slow, you can still go. Go, there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go.
Gölyazı Kültür Evi arkadaşlar. Şu an Gölyazı'ya giriş yaptık. Şöyle bir tarihi bir köy. Kiliseye hoş geldiniz.
Cennetin kapısında ne yazar?
Cennete hoş geldiniz.
Başladı.
Oturacağım böyle işte çay iç.
Evet arkadaşlar, şöyle tarihi mezarlıklarımız var. Bu Gölyazı'da. Ve bugün pazar olduğu için çok kalabalık. Size buranın güzelliklerini gösteriyorum.
Evet arkadaşlar, burası da tarihi çınar. Ağlayan Çınar olarak geçiyor Gölyazı'da. Şu anda Gölyazı'da geziyoruz. Şöyle bakın. Çok güzel bir tarihi bir köy arkadaşlar. Buraya gelmenizi tavsiye ederim. Bursa şehir merkezine kırk kilometre uzaklıkta tarihi güzellikler görebilirsiniz. Burası da köy meydanı. Şöyle çok güzel manzara eşliğinde çay bahçesi tarzında bir yer. Arkadaşlar şu anda göle indik. Daha yakından size göstermek istedim. Gerçekten çok güzel, doğal bir güzellik. Burada sandal ile gezebilirsiniz arkadaşlar. Burada sandal gezileri var ücretli bir şekilde. Şöyle kayıklar var zaten gördüğünüz gibi. Gerçekten güzel bir yer. Evet arkadaşlar, burada da kaz ve ördeklerim, ördeklerimiz de var. Bu tarihi köyde filmler ve diziler çekildi. Güzel, küçük bir köy ve iki yarım ada tarzında. Şu köprüyü geçtiğinizde ada olarak devam ediyor. Evet arkadaşlar, buraya motosikletle geldik tabii ki. Bizim olayımız zaten motosiklet. Buraya girerken köyün girişinde otopark var. Araçlarınızı, araba, motosiklet hepsini oraya park edip o şekilde yürüyerek giriyorsunuz. Çünkü köyün yolları dar olduğu için içeriye araç girmesini yasaklamışlar. Jandarmalar var. Sadece köyün yerlisi içeriye aracıyla girebiliyor arkadaşlar. Bu da bilginize olsun.
Evet arkadaşlar, Gölyazı gezimiz bu kadardı. Kanala abone olmayı unutmayın. Videoları beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Teşekkürler.